Arkadaşlar bugün sizlerle Age of Crusaders'ın beşinci bölümüne daha beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle Age of Crusaders oynayacağız dediğim gibi. Başlayalım. Haydi, haydi bismillah. En son burayı bitirelim. Bitiriyorduk. Şurası bize kesin sorun çıkartır. Biz burayı alalım. Burayı gene koyalım asker. Evet, şuraları alalım. Arkadaşlar bu videoyu dokuz dakika yapacağım. Artık bütün videolar dokuz dakika olacak ki ayarlayabilirsem. Hemen hop şey yapalım. Şimdi şunun etrafını ben dola dolaşacağım. Çünkü dört bir yandan da sal saldırmak istiyorum oraya. Çok asker var orada. Uf. Abi büyük bir devlet yönetmek çok zor bir şeymiş ya. Uf. Şimdi buradan saldırıyorlar işte. Al, ben seni almamış mıydım? Dur, kasıyor. Sen yallah buradan hadi. Tamam. Sonra sen gel. Oo tamam. Burası artık bizim oldu. Güzel. Artık böyle bir ülke yok. Rusya'nın da sonuna getirdik bunu da. Hadi bismillah. Rusya hak etti ama durup dururken bana adam savaş açıyor ya. Nasıl bir zihniyeti var bu adamın. Ben onun etrafını şey yaptım ya, büyük ihtimal ondandır. Ama korktu da şey açmaya. Savaş açmaya da korktu biraz. Bayağı bir açamadı. Ve işte böyle bir yer. Aha oraya, o çok güzel. Tamam, ben oraya almak için planlıyorum. Tamam, güzel. Güzel, şimdi buradan. Aa, dur kalmış lan, daha bitmemiş. Madagaskar'ı da almış lan bu. Evet, tamam, bu kadar asker yeter oraya. İnşa et şuraya bir tane liman. Şurayı al. Tamam. Hop. Şurayı da al. Oha, alamadım.
Aa, aldım tamam. Benim oldu zaten. Tamam. Şu an o taraf benim oldu. Şuradan şu adacığa Amerika'ya. Amerika, Amerika, Amerika. Tamam sen git o tarafa. Amerika ile biz nasıl şeyiz? Kanada. Meksika'ymış lan. Oha. Oo, Amerika kimse sevmiyor lan. Bakayım dur. Kim seviyor? Ha, Amerika bir toprağı almış o kadarcık. Tamam biz şimdi ben şimdi o tarafı şey yapmayacağım. Hindistan Savaşı başlasın mı? Hı? Ne dersiniz? Başlasak mı Hindistan'a? Başlasak çok çabuk alırız. Bakın oraları sıfır değil mi onlar? Haydi o zaman Hindistan'ı savaş açalım Hindistan'a. Hop. Hemen. Allah yanlışlıkla bir şey çıktı. Kaç dakika olmuş? üç dakika. Seni buradan atmak istiyorum ben. Anadolu'ya girersin o askerlerinle. Hop. Sınır çizgimizi biraz genişletelim. Değil mi? Çok büyük bir darbe vurduk şu an. Birden küçüldü. Sen de git. Buralar onların başkentleri mi? Evet. Başkentten almak istiyorum. Hiç uzatmadan. Direkt başkentlerini alıp buraya alamayacağım. Biri buradan girsin. Biri de buradan. Gene alamayacağım. kırk bin oluyor. Artar ya. Artar artar artar. Burayı da alalım. Sen kimdin kardeşim? Hindistan. Unutmayayım senin adını da. Hindistan direkt yani pes etti. Aldık mı başkentlerini?
Hemen alalım. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar burada intro hazırladım. İn-, intro koy, intro olacak yani videoda. otuz beş Allah yanlış attı. Yanlışlıkla az gönderdim. Şuraya. Tamam. Hindistan diye bir yer kalmadı. Güzel. Çok güzel. Hindistan kocaman ülke bir anda küçük oldu. Öyle Rusya'yı devirmek kolay da beni gelsene devir. Cenabet ve asker topluluğuyla gidiyoruz şu an. Hmm, tamam. Bu Yeni Zelanda'yı da almış. Yeni Zelanda, Yeni Zelanda'sı. A B D derken bizim şu an A B D ile çok iyi aramız, değil mi? A B D ile pakt imzalayalım mı? Sınırız yani A B D'den biz on bin katıyız A B D'nin. Hadi gelsin kabul etmesin. Bak saldırıyor bak. Başkentlerini aldı şerefsiz. Başkente saldırdı. İşte. Artık bizim değil. Kuruldu Afganistan, Nepal. Nepal kuruldu. Güzel. A B D Saldırmazlık paktı bitti. İttifak. Tekrar bir pakt imzalayalım. Ben senin için şuraları bir temizleyeceğim ya. Vallahi şuraları ben bir temizleyeceğim. A B D ile ben bir sınır olmak istiyorum. Bu sınırı tatmak istiyorum. Nereden girelim? Şuradan girelim.
Kimse sevmiyor zaten A B D'yi. Hop. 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 Hoppala. Bunları alırsak müthiş. Bizim bölgemiz oldu. İttifak ittifak. Kaç dakika olmuş? Bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bitirelim videoyu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.